Tavşanlı'nın kalbinde zamanın bir anlığına durduğu bir yer var. Küçük bir kahvehane. Ama bu dört duvar yalnızca bir çay ocağından ibaret değil. Geçmişin izlerini taşıyan bir anı defteri gibi. Şimdi sessiz duran bu bina bir zamanlar şehrin en hareketli noktalarından biriydi. Çevresindeki işlek dükkanlardan yükselen sesler, dükkan sahiplerinin telaşı, gelen geçenin ayak sesleri bu kahvehaneyi de doldururdu. Bu bina yalnızca bir kahvehaneyi değil, o dönemin ruhunu yaşatıyordu.
Adım Cumhur, soyadım Erol. Yaklaşık 39-40 yıldan beri buranın işletmeciliğini yapıyorum ben. Kahvede 1985'ten beri hemen hemen buradayız. Babam vardı, abim vardı.
Sonrasında. Hı hı.
Onlar vardı. Abim işletmeye işbaşı yaptı. Babamla beraber biz devam ettik. Öncesinde gene bir çay ocağı işletmesiydi burası. 2-3 el değiştirdikten sonra biz devraldık buraya. Ondan sonra ilk şeysi leblebi imalathanesiymiş burası. Leblebi güresi varmış. Leblebi imalathanesi olarak kullanıyormuş burası dükkan sahibi olarak. Ondan sonra kardeşinden devralmış burayı öbür kardeşi.
Evet.
Orayı çay ocağına çevirmiş. O işletmeye başlamış.
O dediğiniz Abilli, yani Abdullah Bakırelli.
Abilli Abdullah. Evet. Abdullah Bakırelli.
Çünkü herkes Abilli'den bahsediyor buradan bahsedince.
Mekanın Abilli'nin yeri olarak geçiyor burası.
Evet. Evet. Ondan sonra da arada bir kişi daha var. Sonra siz alıyorsunuz.
Yok, arada birkaç kişi daha var. Onlar kısa dönemli olduğu için ondan sonra biz devraldık.
Hı hı. 1985'te siz devralmış oldunuz babanızla birlikte.
Evet.
Şimdi tam o günlere yeniden döndüğümüzde hemen kahvenin ön tarafında boş bir alan var, otopark.
Aynen.
Sizin devraldığınız dönemde nasıldı orası?
Burada eski binalar vardı, han vardı.
Hı hı.
Kenarları komple dükkandı buraların.
Evet.
Ortada han vardı. Köşede aygaz dükkanı, en köşede tuvalet vardı.
Hı hı.
Demirci Hasan abi vardı yanı başında.
Evet.
Oradan hanın içine boşluk vardı. Oraya giriliyordu.
Hı hı.
Deli Mehmet'in hanı diye geçiyordu aslında orası öncelerden. Bayağı kalanlar da olmuş yani, han olarak hizmet vermiş.
Evet. Sizin başladığınızda artık han olarak hizmet vermiyor muydu?
Han olarak değildi. İçeride dükkanlar vardı. Demir dükkanları vardı.
Hı hı.
Nalbant bile vardı yani bizim zamanımızda.
Evet.
At çakıyordu.
Hı hı.
Köşede tuvalet vardı.
Hı hı.
Büyük akarı vardı. Hayvanlar su içerdi. At arabaları vardı.
Hı hı.
Atları falan buradan su içerlerdi.
Evet.
Sulamalarını burada yaparlardı.
Ben Erdoğan Atay. Buranın nostaljisine, çayına hayranız biz. Buranın muhabbeti bambaşka. Başka hiçbir yerde yok. Cumhur abinin hatırına buradayız biz. Çayının hatırına.
Buranın kestanesi, sobası, eski tarihi bizi buraya çekiyor. Biz oyun kahvelerinden ziyade burada muhabbeti hoşumuza gittiği için buradayız. Herkesi de bekleriz.
Ulu Cami'nin ve etrafı olarak yani çarşının merkezi buralardaydı. Çarşının zaten etrafında çay ocakları ve kahveler bol olduğu için buranın yoğunluğu buradan da anlaşılıyor o zamanlar için.
Hı hı. Babanız Bahri Erol kaç yaşındaydı burayı devraldığında?
Evet.
Siz kaç yaşındaydınız?
18 yaş, 19 yaşında oralardaydık biz.
Hı hı.
19 yaşında askere gitmeden önceydi. Babam GLI işletmesinden emekli oldu.
Hı hı.
Ondan sonra abim şey yaptı burayı, <coughs> devraldı.
Devraldı.
İkisi beraber başladılar. Abim işletmeye girince bu çekildi haliyle. Babamla biz devam ettik. Babam 2009'da vefat etti. 2000'den sonra fazla çalışamadı. Ondan sonra biz kendimiz faal olarak devam ettik.
O dönemden bugüne neler değişti burada? Özellikle han yıkıldı 90'lı yıllarda.
Hı hı.
Ondan sonra bir değişim oldu mu?
Buraları tenhalaştı. Eski bütün merkez ulu camilerin olduğu etrafları olduğu gibi çarşılar aşağıya kaydı. Yani bu bir tek burada değil de yani genelde Ulu Cami'nin etrafı hep çarşılar kaydığı için sakinleşti artık haliyle eskisi gibi.
Hı hı. Evet.
Merkez hep kaydı. Bizim de kaydı burada.
Bu sizin işlerinizi etkiledi mi peki?
Tabii etkiliyor yani çarşının aşağıya kayması.
Hı hı.
Daha yeni çarşılar da hep yani oluştu. Yeni yeni çarşılar oluştu. Merkez genişlediği için devamlı potansiyel genişliyor yani.
Hı.
Burası sadece çarşıya gelenlerin bir uğradığı uğrak yeri olarak kalıyor.
Uğrak yeri oldu.
Ulu Cami'nin olması burada merkezde olması gene de bir cenazelerde, şeylerde bir kalabalık oluşturuyor.
Hı hı.
Ama onun haricinde alışverişe merkezi daha aşağılarda şey yapıyorlar insanlar haliyle.
Öncesinde şöyle bir şey hatırlıyorum. Ulu Camii burada hemen çok yakınımızda olduğu için özellikle Ramazanlarda, teravihlerde çok kalabalık olurdu yaz zamanı. Şimdi biraz daha Ulu Camii'de tenhalaştı sanki. Sizin gözleminiz nedir?
Şu pandemiden sonra zaten biraz insanlar camiye karşı biraz soğudu haliyle.
Evet.
Pandemide kapalı kalındı.
Evet.
Ondan sonra daha yeni yeni ısınmaya başlıyor artık. Yani eskisi gibi değil yani. Eskiden çok hareketliydi yani. Bahçeler dolardı, şey yapardı, dışarılarda namazlar kılınırdı.
Hı hı.
Yani o derece yani.
Hı hı.
Bir de bunun etkisi mahallenin büyümenin etkisinde de var bunda. Merkezde kaldığı için çarşı akşamdan sonra bitiyor.
Evet. Hı hı.
Mahalle camilere daha çok doluyor şu anda mesela.
Evet.
Akşam ve yatsı namazlarında, sabah namazlarında doluyor.
Hı hı.
Çarşıda bir hareketlilik olmadığı için bu saatlerde çarşı cami tabii tenhalaşıyor.
Evet. Biraz daha tenhalaşıyor akşamları, öyle değil mi? Ama yaz akşamlarında yine burası cıvıl cıvıl ve hareketli olduğunu görüyorum ben.
Aynen. Yaz akşamları güzel oluyor. Yaz akşamları millet gezmeye çarşıya dolaşı çıktığı için o biraz fark ettiriyor işi haliyle.
Hı hı. Hı. Evet. Hı hı. Dünya Kupası gibi, Avrupa Şampiyonası gibi ben 2002'den hatırlıyorum mesela. Öğle vakti bile burası tıklım tıklım dolardı. O günlerde nasıl oluyor?
O günler daha iyiydi. Eskiye özlem her zaman oluyor.
Hı hı.
Eskiden yaşantılar daha samimi bulunuyor.
Evet.
O zaman bu duvara LED TV'ler falan çıkınca, eski tüplü televizyonlardan sonra bunlar gelince biraz da biz de almıştık o zamanlar.
Hı hı.
Tabii bunlar müşteriye çekiyor haliyle. O Dünya Kupası'na baktığımız zaman öğlen vakitlerinde de olsun içerisi küçük olmasına rağmen doluyordu yani.
Evet. Hı hı. Evet.
Bayağı hareketlilik oluyordu.
Bir şehir düşünün. Her köşesinde tarih, her sokağında bir hikaye saklı. Tavşanlı'nın tam kalbinde, Ulu Cami'nin yanı başında yıllara meydan okuyan bir kahvehane. Burası sadece çay içilen bir yer değil, geçmişle bugünü buluşturan bir köprü. Cumhur Erol'un işlettiği bu kahvehane sadece duvarlarıyla değil, anlattıklarıyla da bir tarih kitabı.
Bizim ilk aldığımız zamanlar rençberler dediğimiz tarım yapan insanlar vardı önceden.
Hı hı.
Tavşanın yerli insanlarından tarım yapanlar, Çılav İbrahimler, şeyler, şair insanlar, onlar tarımla uğraşan kimselerdi mesela.
Hı hı.
Onun gibi kimseler vardı.
Evet.
Onlar gelirlerdi. Ondan sonra atçılar vardı. Bu ata binenler gelirlerdi.
Hı hı.
Ondan sonra öyle bir gruplarımız olmuştu. Ata binenler vardı. Zaman zaman ihtiyarlar vardı eskiden. Şimdi biraz daha gençler var artık yani.
Hı hı.
Çok eski ihtiyarlar yok artık haliyle, onlar vefat etti ama çok yaşlı müşterimiz yok artık. Hep genelde orta yaş ve genç müşterimiz var.
Hı hı.
Nadir artık yaşlı müşterimiz var şu anda.
Kahvehane Tavşanlı'da özel bir yere sahipmiş gibi geliyor bana. Neden öyle söyledim? Çünkü gelenler hani fotoğrafını çekiyorlar binadan dolayı. Bu binayla ilgili sizin bildikleriniz neler? Çünkü çok görünümü de çok güzel, böyle çok hoş bir yerde de duruyor. Fotoğrafını çekiyor herkes. Sizin bildiğiniz şeyler ne bu binaya dair?
Burası eski bina olduğu için tarihi eser, sit alanı, korunaksı, koruma altında olan bir yerler buralar.
Hı hı.
O yüzden değişiklik ve başka bir şey yapılmıyor burada, yapamıyorsunuz buralarda. O yüzden orijinaline sadık kalınıyor. Bir müdahalemiz olmuyor bizim.
Hı hı.
Sadece olanı muhafaza etmek için bir arızalar olursa onları gidermeye çalışıyoruz. Öyle bir yeni bir yaklaşımda bulunmuyoruz.
Evet.
Tabii biz burada kiracıyız haliyle.
Evet.
Elimizden geldiği kadar binayı korumaya çalışıyoruz.
Bayramın birinci günü sabah namazından çıktıktan sonra bayram namazına kadar Cumhur kahveyi açar.
Hı hı.
Arada bir 45 dakikalık vakit olur.
3-4 bardak çay içmeden evlere gidilmez buradan.
Hı hı.
Ben 65 yaşındayım. Aşağı bildiğim bileli gelirim. Beğeniyorsun. Devam. Evden bak çay içmedim. Evden buraya çay içmeye geldim.
Dışarıda benim duyduğum kadarıyla müşterileriniz buranın çayını beğeniyorlar. Hatta birbirlerine tavsiye edenler var.
Evet. Hı hı.
Siz ne söyleyeceksiniz? Bu işin sırrı nedir diye mi sorulur, başka türlü mü sorulur?
Şimdi insan sevdiği işini severek yapmalı. Her insan ne işi yapıyorsa yapsın, işini severek ve ciddiye alarak yapmalı. Yani bu basit bir çay yapmakta olsun, diğer herhangi bir işte olsun.
Hı hı.
İşimizi ciddi ve samimi olarak yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çaydaki kaliteli çıkarabilmemiz için çayın güzel olması, ben onu harmanlıyorum mesela Çaykur'un çaylarından olsun, şeylerden olsun.
Hı hı. Evet.
Değişik tat ve lezzetini oluşturabilmek için. Suyumuzu klorsuz dışarıdan yerli sudan kullanıyoruz.
Hı hı.
Ve demlememizi daha bir özen göstererek yapıyoruz. İşte 2-3 faktörü bir araya getirip güzel bir içecek ortaya çıkarmaya çalışıyoruz yani.
Ama asıl hikaye bu kahvehaneyi dolduran insanlarda gizli. Yaşanmış anılar, sohbetlerde yankılanan eski günler. Şehrin hafızası burada dile gelir, gençler geçmişi burada tanır. Cumhur Erol'dan başlayarak burayı yaşatanların hikayelerine kulak verelim.
Çünkü burada iş yeri vardı şu yan tarafta. Zaten o zamandan beri çayını içiyoruz zaten. Hayırlısından Cumhur'un kahvesinde devamlı çay içmekteyiz.
Evet.
Çayın devamını getiriyoruz burada.
Beğeniyor musunuz çayı?
Aa, zaten beğenmezsek buraya gelmeyiz zaten. Yani Tavşanlı'da nereye gitsek illaki oranın çayını da o gün için içmemiz gerekiyor gibi bir hal var yani.
Özellikle kışın içeride soba olmasının bir avantajı var zannederim artık. Çünkü soba olan pek fazla yer kalmadı. Kışın soba başında neler yaşanıyor özellikle akşamları?
Kışın eski yaşadığımız zamanları aklımıza geliyor bizim. Doğal evlerimizde doğalgaz var ama biz hala sobayla kullanıyoruz şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlar bazıları kestane getiriyorlar, ateşliyor sobayı.
Hı hı.
Kestane de yapıyoruz, son sohbetlerimiz oluyor.
Evet.
O şekilde güzel anılarımız devam ediyor Allah'a şükür.
Hı hı.
Çocukluğumda burası en modern binadı. Komşuların düğünlere, şeyler burada yapılır biterdi. Ev darlığı vardı dönemlerde. Burası biraz müsait üç kat olduğundan. Altıda şu andaki çay ocağı olan yer leblebi dükkanıydı.
Hı.
Leblebi imalathanesi gibi.
Hı hı.
Burası bütün esnaf buradadır. Buranın etrafı hep, otoparkın etrafı dükkandı. En azından 20 tane dükkan varmıştır yani etrafında.
Evet. Hı hı.
Han vardı, kahve vardı, esnaf dükkanları vardı.
Ayga satan yer var, şurada tuvalet var da.
Hmm.
Şurada köşe tuvalet var.
Fırınlar var. Fırın.
Fırın var ha aşağı tarafta.
Fırında vardı.
Hı hı.
Ayaş'ın karşısında.
Aygaz bayisi vardı.
Hı hı.
Bunlar bayağı oldu yani buralar yıkılalı yıkılalı.
Yani bu kahvenin olduğu yer çok hareketliydi o zamanlar, öyle mi?
Çok hareketliydi. Tavşanlı'nın en hareketli yeri burasıydı yani.
Demirci Davut Demir döverdi. Sabah yapardı.
Hmm. Dışarıdan gelenler oluyor mu? Özellikle burayı bir görelim bakalım nasıl bir yermiş diye.
Oluyor, görüyorlar. Hatta uğrayanlar bir tek daha uğruyorlar. Sizin demin bahsettiğiniz gibi çayınız güzelmiş falan deyip tekrar tekrar uğramak isteyenler oluyor öyle.
Hı hı. Evet.
Bu hafta gene gelmişti bir grup dışarıdan gene.
Hı.
Geliyorlar sürekli öyle bir uğrayan bir tek daha uğramak istiyor yani.
Hemen hemen 40 seneye yaklaştı buradaki varlığınız, buradaki çalışmanız.
Hemen hemen. Evet.
Bundan sonrası için neler düşünüyorsunuz? Kafanızda var mı bir şeyler?
Yok bu biz hayırlısıyla tatlısıyla <laughs> bu işi
Artık emekliliğe doğru bakışınız var zannederim.
evet haliyle artık vücut götürmüyor fazlasını artık.
Hı hı.
Sakin olarak devam edeceğiz nasip olursa.
Şimdi vücut götürmüyor dediniz ama insanlar kaçla kaç arası çalıştığınızı bilmiyorlar. Ben özellikle onu sorayım.
Hı hı.
Gençlik zamanınızda şimdi sabah kaçta açıyorsunuz, gece kaçta kapatıyorsunuz?
Şu an sabah 8'de açılmış oluyor.
Hı hı.
Gece de 12'ye kadar bekliyoruz.
Hı hı.
Neredeyse resmi yerlere göre çift vardiya gibi bizim işimiz artık.
Evet.
Yani biz kendimizden fedakarlık ederek bu işleri götürüyoruz.
Hı. Günde kaç bin adım oluyor? Saymıştınız bir ara zannederim.
Bir ara saydık da <laughs> telefonu kapattık. Ondan sonra pili çok yiyordu bizim.
Hı hı.
Yani biz yazın bir 30 kilometre falan oluyor rahat yani.
Hı hı. Günlük bayağı mesafe var o zaman.
Evet.
Yorucu bir iş yani aynı zamanda.
Yorucu, hakikaten yorucu bir iş.
Buradan yolu geçen herkes için bu kahvehane bir mola yeri gibidir. Kimi eski anılarını tazeler, kimi ise merakla bu binanın içinde neler saklandığını öğrenmek ister. Bazıları fotoğraf çekerken aslında tarihin bir anını ölümsüzleştirir. Burası Tavşanlı'ya ilk kez gelenlerin bile kendini evinde hissettiği bir yerdir.
35 senedir geliyorum. Çay çok harika. Güzel. Doğal bir çay yapıyor. Her zaman aynı.
Abilli ile tanıştınız mı daha yüz yüze?
Tanışmıştık, evet.
Burayı çalıştırırken miydi, bıraktıktan sonra mı?
O bırakmıştı, o devretmişti. Mehmet abi var, Başköylü.
Evet.
Ona devretmişti. Ondan sonra o hala buraya gelip giderdi. Evi de zaten üst kattaydı.
Ha, burada buranın üst katında oturuyordu.
Aynen. Burada ara kat var.
Hı hı.
Üç katlı burası. Ara katta kalıyordu.
Sizin elinizden çay içti yani burada.
Tabii tabii.
Vallahi Cumhur'un çayını Tavşanlı'da Tavşanlı'da bir numara. Ben yıllardır buraya gelirim. Akşam sabah çay içmeye sürekli buraya geliyorum. Akşamlara. Gündüzün de uğrarım, mutlaka uğrarım yani.
Burası bir şehrin hafızası. İçeri adım atan herkes geçmişin sessiz yankılarını duyar gibi olur. Sanki buradaki her masa bir hikaye anlatır, her çay bardağı bir dost sohbetini hatırlatır. Belki de bu yüzden burası yalnızca bir kahvehane değil, bir zaman tünelidir. Geçmişin gelecekle buluştuğu o özel nokta. Tavşanlı kültüründe kahvehane kültürü nasıl bir yer tutuyor sizin gözünüzde?
İnsanların sosyalleştiği, sohbet ettiği, gelenek göreneklerin yaşandığı bir yer. Yani kahvehaneler olmazsa olmazı artık, yani bizim toplumumuzun olmazsa olmazı.
Hı hı.
Televizyonlar çıktı, şimdi cep telefonları çıktı. Yeni nesil çocuklar cep telefonu oynamaktan yanı başındaki insanın kime geldiğini, kim şey olduğunu bile farkına varmıyorlar artık yani.
Hı hı. Evet.
Kahvehane kültürü farklı bir olay tabii yani şimdiki zamanda gençler ve orta yaş grubu bile yani telefonla oynuyor sürekli.
Hı hı.
Sanal olarak bu ihtiyacı böyle gideriyorlar şu anda.
Hı hı.
Ama öyle insanlarla samimi olmak, yüz yüze olmak, konuşmak, sosyalleşmek, sosyalleşmenin bir şeysi yani bizim çay ocaklarımız, kahvehanelerimiz.
Hı hı. Evet. İnsanların buluşma mekanı oluyor.
Buluşma mekanları, görüşme mekanları, sohbet mekanları olmazsa olmazımız aslında.
Şimdi burada aslında bazen şöyle savunma yapıyor insanlar. Oyun olmazsa o kahve para kazanamaz diye. Ben burada hiç oyun olduğunu hatırlamıyorum ama yine de kazanmaya devam ettiniz.
Evet.
Oyun olmadan da insanlar geliyorlar mı buraya?
Tabii tabii. Bizim insanlarımız özellikle kendi dinlenmeye geliyor yazın mesela dışarı oturdukları zaman dinleniyorlar, sohbet ediyorlar, rahat hareket edebiliyorlar.
Hı hı. Hı.
Normal bir rahatlığa kavuşabiliyorlar yani. Burada streslerini atmış oluyorlar yani.
Evet.
Çok rahat ediyorlar yani.
Hı hı. Sizin çalışma zamanlarınız normal zamanlar değil. Mesela bayram da olsa, seyran da olsa, sizin işte cenazeniz de olsa, düğününüz de olsa açık kalıyor.
Evet.
Bunu nasıl başa çıktınız bunca sene?
Biz kendimizden fedakarlık yaparak yaptık ama yani bir sosyal yaşantıyı da bize vuruyor haliyle. Sosyal yaşantımızda etkiliyor. Bizim öyle bir sosyal yaşantımız olmuyor. Gece de açık, gündüz de açık, bayramlarda da açıyoruz. Bir ihtiyaç gidermiş oluyoruz biz bu şekilde.
Evet.
Kendimizden fedakarlık ederekten bir ihtiyaçları gidermiş oluyoruz.
Eskiden burada sadece çay değil, fikirler de demlenirdi. Politikadan günlük yaşama, dini sohbetlerden mahalle dedikodularına kadar her konu bu kahvehanede yer bulurdu.
Bahri Erol'dan Abilli'ye kadar herkes bu kültürün bir parçası oldu. Tavşanlı'nın kahvehanesi sadece bir bina değil, bir yaşam tarzı. İçindeki sobanın sıcağı, etrafındaki sohbetlerin samimiyeti her gelen neslin izlerini taşıyor. Yıllar geçse de burası Tavşanlı'nın kalbi olmaya devam edecek. Ulu Cami'nin gölgesinde büyüyen bir çınar gibi. Ve kim bilir, belki de bu hikaye henüz anlatılmamış daha birçok anıyı bekliyordur.